Merhaba arkadaşlar, evet şimdi
Parka gidiyoruz.
alışverişimi yaptık.
Yavrum benim.
Bir cips kola. Evet arkadaşlar, Ömer'in gözüne şu telefon girdi. Bakın parası kaç lira.
5000 lira hayırlı olsun. Bilen de lafını yapmayın. 1 lira daha hiçbir şey, bir sakız olmuş 35 kuruş. Önceden 1 liraya 4 tane sakız alıyorduk.
Mal.
Şimdi bir tane, şimdi 1 liraya 3.
Evet arkadaşlar, arkadaşlarımın tipini gösteriyorum. Bunun adı Mehmet, aynı benim gibi. Bu da Ömer.
Maskeleri atalım.
Bu video çeken kişi de Mehmet ama ben Memati diyorum. Nedense Memati.
Arkadaşlar benim de
Mehmet deme bana bak bir daha.
Abi bak Memati.
Ha uğurlu taşını alırım vallahi bak çöpe atarım. Yine.
Kanka bak Memati'yi sen adını bilme. Memati var ya kanka. Memati çok tarz bir şey. Memati'yi kızlar sever.
Şu anlık deme kanka.
Ama diyorum.
Deme kanka videodayken ya.
Beyler ben de açayım lan.
Ha.
Beyler ben de YouTube açayım mı?
Hep deme.
Açamazsın ki.
Açarım.
Açarsan al.
Mobil birisi vardır.
Yok kanka, bu uygulamada açabiliyorsun, evde de yükleyeceğim ben bunu da.
Ama kanka senin bir tane YouTube'da kanalın olman lazım.
Var.
Yoksa yükleyemezsin.
Var kanka ama bir tane video.
Oğlum o zaman sen de video çeksene.
Tamam çekeceğim.
Senin kaç abonen var lan?
Oğlum bu telefon senin mi?
Sıfır daha evet.
Benim 2 abonem var.
Şaka, inanmam.
Vallahi benim.
Benim iki abonem var.
Tek benim yok la.
Birisi Ömer abone oldu.
Kanka benimki şey yazın babam bana bir tane Oppo alacakmış.
Hı. Taktik getirsen bana da bilgisayar.
Yazın değil la. O ortaokula geçtiğinde almayacak mı?
Ortaokulda işte seneye alır.
Neyse hadi hadi. Ben de açıyorum.
Kanka hani araba dedim ya, babam o arabayı sattı.
Ha.
90 bine bir tane 50 bine bir tane çay ocağı, o çay ocağı aldı. Şimdi çay ocağı alıyor. Şimdi çay ocağını alıyordur. Belki de şimdi kalmış satışa başladı.
O 50 bine ne yapacağız? Evet arkadaşlar, ben şimdi videoyu kapatıyorum. Parkın oraya gelince açacağız. Bay bay.
Bardakları aldık.
Evet arkadaşlar, başlattım da. Arkadaşlar bakın şurada şöyle taklacı güvercinler var, görüyor musunuz? Dur göstereceğim. Zoom yapamıyorum, bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şuradalar taklacı güvercinler.
Artık kamerayı da açtım, ben de açıyorum. Ama ben parkın orada açtım.
Bakın arkadaşlar, bakın bakın bakın. Gözüküyor mu? Gözüküyordur herhalde. Zoom yapmayayım da dur. Arkadaşlar gözükmüyor neyse ya.
Babam almadan almadan
Arkadaşlar hadi bay bay, ben kapattım. Evet arkadaşlar, şu an yeni markete geldik.
Neyse.
Bekle abi hemen vereyim.
Biz alalım mı?
Ya.
Bay bay, ben kaçtım.
Arkadaşlar bir kere bunun içine koymuştum.
Evet arkadaşlar, şu an marketteyiz.
Oğlum sen niye kolay böyle koyuyorsun? Kafayı mı yedin? Asistan gidecek. Asistan kola içilir mi?
İtilir.
İçiniz.
Ne içilir?
Abi asistsiz kolu itilir değil mi?
İçime.
İtilmez.
Hadi gider abi.
Kaç aldın bunu?
7,5 mu?
Bekle abi. Gel. Al abi.
Tamam.
A101'e girdik, bunları aldık. Evet şimdi marketteyiz.
Bu arada sakın.
3 tane bardak aldık, şunların içine koyalım. Koy koy koy. Evet hadi gidelim arkadaşlar.
Hadi oğlum ya, ne zaman gidiyoruz ya? 2 saate mi gideceğiz parka?
Vallahi ya.
Abi boş verin, bir akşama kadar kalalım işte, 40 yılda bir gezmeye gidiyoruz, bir keyfimizi çıkartak dedik ya. Yani bir gezek yani, hayatımda hiç arkadaşlarımla bir gezmedim.
Vallahi yeğenimi yormayın ya. Allah Allah. Adam kadar emek sarf ediyor.
Ha vallahi
Ben gördüm vallahi.
Yani bak demirbaşı adam her şeyi o alıyor ama sıkmayın ya. Yeğenim yorulmasın ya bak. Koçum.
Merhaba. Hadi gidelim. Kameraya selam verir misin?
Kimdir? Kameradaki annen mi?
yok yok abi,
He?
Video çekiyoruz, video.
YouTube'a video açıyorum.
He?
Video çekiyoruz.
Yok ben kabul etmiyorum video. Para isterim ben abi video çekmen için.
Niye?
İyi günler abi.
Para saydın bir de bundan alırsın.
Ama para atmadım. Boş ver şimdi, kopsun ne yapacağız?
Bir ya benim drone'um vardı eski onu.
Aa burada 2 liramız var biliyor musun?
Evet arkadaşlar, ben kapatıyorum. Parka gelince açıyorum bu sefer söz. Evet arkadaşlar, şu an parka geldik.
Aa dur lan ben de açayım.
Hatta kanıtı.
Kanka ben bunu nereye koyayım orada?
Bilmiyorum.
Kanka şuraya bir yere koy.
Evet arkadaşlar parka geldik.
Nereye abi?
Ama ilk önce bence yiyelim az.
Yok kanka.
Ben çünkü kurt gibi açım.
Şimdi bunları nereye koyacağımızı düşünüyorum.
Kanka biraz oynayalım, ondan sonra hem daha çok acıkmış olur.
Tamamdır kanka, o zaman kanka arkadaşlar ben kapatıyorum. Videomuz burada bitmiştir. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar. İyi.
4 dakika oldu ama olsun arkadaşlar, bay bay.
Ya kanka şurada yerde oturak ya.
Bay bay.
Gel ben şurada oturak ya.
Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Beyler biz
Bugün arkadaşlar biliyorum uzun zamandır video gelmiyordu. Ama arkadaşlar bugün daha sık video atacağım. Söz veriyorum. Bay bay.